Hepinize merhaba arkadaşlar. Bricks and Board YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Uno Show 'em No Mercy'nin nasıl oynandığını anlatacağım. Ee, ilk başta aldığımız Uno'ların nasıl gerçek, nasıl sahte olduğunu anlatacağım. Ee, burada Mattel logosu oluyor. Uno'ların normal orijinal şirketi Mattel Games'tir. Eğer üstünde böyle bir logo yoksa inanmayın. Hatta şimdi internette gördüm. Farklı bir Uno No Mercy var. Ee, onun içinde işte binli varmış. Artı binli falan. Onlar sahte arkadaşlar, kesinlikle yok. Ee, şimdi arkadaşlar bizim bu Uno'muz şu şekilde kutusu. Bunun öbür Uno'lara göre üstünde bir çentiği bulunmamakta. Ee, ben de nedenini bilmiyorum. Çünkü öbür Uno'lara göre çok daha kalın bir kutusu bulunmakta. Yanı bu şekilde, altı bu şekilde, arkası bu şekilde, önü bu şekilde. Böyle arkasını da gösterdim. Evet arkadaşlar, ben şimdi anlatmaya başlıyorum. Bu unumuzda farklı olarak e, her unoda olduğu gibi herkese yedişer tane kart dağıtılır. Birbirimizin eline bakmak kesinlikle yasaktır. Bunun için de kurallarında bir ceza yazmamakta, e, ama normalde böyle bir kural olmakta. Arkadaşlar ortaya başlangıçta bir tane kart açarız. Bu kartın e, özel joker kartları olmamasına dikkat ederiz. E, benim elim gördüğünüz gibi bu şekilde. E, bunumuzda e, artı olarak artı dört ve yön değiştirme var. Artı altımız bulunmakta. Ondan sonra artı dörtlerimiz, artı ikilerimiz. Bir de özel kartımız var. Ha bu arada artı onumuz da var. Ondan da bahsedeyim. Ondan sonra bir tane de özel kartımız bulunmakta. Uno nasıl oynanır ona değineceğim. Şimdi bu eli de ben karşımda bir kişi olmadığı için açayım. Ha. Özel kartlar dediğim bunlar. Bu kartlarımız ee, anlatacağım hepsini. İlk önce şuradan nasıl normal bir Uno'nun oynandığından bahsedeyim. Normal bir Uno Normal bir Uno nasıl oynanır? Öndeki kartın herkeste bir kart rengi bulunur ve oraya ya aynı rakamda ya da aynı renkte kart atarız. Veya e, nasıl desem e, elimde benim var şu an. Bunu çevirebilirim ama diyelim ki elimde yok şu anda. Buradan bir tane kart çekerim. Varsa atarım, yoksa devam ederim. Oyunun kuralı bu şekildedir. E, son bir bütün kartlarımı attığımda elimde son bir kart bulunduğunda Uno derim. Eğer bunu demezsem ilk kart çek- çekerim. Normal Uno'larda oyunun kuralı e, Bütün kartlarını bitirmektir. Ama bu Uno'muzda bir kural daha var. Eğer karşı taraf veya siz yirmi beşten fazla karta sahip olursanız, yirmi beş ve yirmi beşten fazla karta sahip olursanız oyundan kaybediyorsunuz. Bir amacı da karşı tarafa yirmi beş kart çektirmek. Hatta bu oyunu çok zorlaştırıyor ve elimizde artı altılar var. O yüzden. Şimdi ben hemen bir bütün kartları dizeyim ve anlatayım. Bütün kartların ne kuralı yaşadığını. Ben hemen bir dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bütün e, kartlarımızı ayırdım ve geldim. Şimdi burada görebilirsiniz yedi ve sıfır ne alaka derseniz, bunların da bu oyunda çok farklı kuralları var. yedi istediğiniz bir şekilde bir kişiyle el değiştirmenizi sağlıyor. sıfır ise mesela üç dört kişi oynuyorsanız sıra şeklinde vermeniz. Mesela benim burada benim elim var. Burada arkadaşımın eli var. Ben ona veriyorum. O ona veriyor. O ona veriyor. O bana veriyor gibi. Böyle düşünün. Herkes değiştiriyor. E, sıfır ve yedi bu işe yarıyordu. Hemen kaldırayım, kafam karışmasın. E, bu kartımız normal flip'te de bulunuyor. E, bunu attığınızda üstüne bir kart daha atıyorsunuz. Bu her Uno'da olduğu gibi yön değiştirmeye yarıyor. Bu ise e, bunu attığınızda bir renk seçiyorsunuz veya karşı taraf bir renk seçiyor. E, o o renk çıkan kadar çekiyor ve o renkle oyuna devam ediliyor. Bu ise elinizdeki bu kartın rengi. Mesela bu kırmızıysa elimdeki bütün kırmızı kartları alta koyuyorum ve üstüne bunu koyuyorum ve bütün kırmızı kartlarından kurtulmuş bulunuyorum. Bu bloklama benden sonraki bir kişi e, atamaz kart. Burada artı dördüm bulunmakta. Bu artı dört de karşıya e, artı dört çektiriyor. Burada artı iki var. Bu da artı iki çektiriyor. Ondan sonra burada artı onum var. Artı on kart çektiriyor. Burada da artı altımız var. Bu da altı tane kart çektiriyor. Ondan sonra ben hemen bir artı dört ve yön değiştirmeyi unutmuşum. Çok özür diliyorum. Hemen onu bir bulup. Hı. Bu da hem yön değiştirme. Mesela dörtte oynuyorsanız ben buradaysam öbür kişi de buradaysa ben mesela böyle gidiyorsak buraya gideceğine buraya gidiyor. Ama iki kişi oynuyorsanız e, bu sayılmıyor. E, bu şey sayılmıyor. Kendinize gelmiyor. Tabii ki karşı tarafa gidiyor. Bu oyunun değişik olan özelliklerinden biri de değil de her Uno'da böyle ama yine de ben bunu ilk defa öğrendim bu Uno'da. Bunun e, artılardan arttırma kuralımız var. E, bu kural şöyle. O size artı iki attı. Siz bunun üstüne ya artı iki ya artı dört, artı altı, artı on atabilirsiniz tabii ki.
Ee, ama e, bir saniye. O artı dört attım. O artı altı oldu. Ondan sonra ben bunun üstüne artı iki kesinlikle atamam. Sayılmaz. Artı dört veya artı altı atmalıyım veya artı on. Ondan sonra ben buraya geldim. Bir daha artı dört attık. Ondan sonra karşı taraf artı altı attı. Ben bunun üstüne artı dört kesinlikle atamam. Karşı tarafın ya ben benim ya artı altı ya da artı on atmam gerekir. Hep bu böyle devam ediyor. Ee, hep bir yükseltmeniz lazım. Onun aşağısında bir sayı atamıyorsunuz. Ee, evet arkadaşlar, bunumuz da bu şekildeydi. Ee, ben gene güzel anlattığımı düşünüyorum. Kısa, size eğitici bir video oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.